Evet arkadaşlar, bugün buzdolabındaki akıtan suyu, yani buzdolabının dışına değil de içine akan suyu, normalde bu su buzdolabının içine akması gerekirken bakın şu su buzdolabın bakın suya bak, içine akıyor. Yani buzdolabının giderinde bir tıkanıklık olduğu için bu sunun normalde şey akması lazım. Bakın ne kadar su birikmiş. Buzdolabının dış tarafından, yani içeride bir düğüm delik var. İçerideki su dışarı, buzdolabı motor kısmında motorun üzerinde bir tane naylon bir şey var, bir kova. Orada da motor çalıştıkça bu su buharlaşıp şeye gidiyor. Ben bu dolabı boşaltsam buharlaşıp kayboluyor. Yani bu suyun buzdolabındaki suyu şey yapacağız, boşaltacağız. Yani tıkanan deliği açacağım. Hani orada bir delik var buzdolabın. Onu açıp normalde size göstereceğim şimdi bunu. Ben dolabı önce boşaltıyorum. Şimdi bunu açıyoruz. Şu kapağı. Bakın. Suya bakın. Suyu görüyor musunuz arkadaşlar? Su ne durumda? Şimdi buradaki giderimizi alıyoruz. Bezimizi. Şurada bir delik var. Bak suyu görüyor musun? Bak ne kadar su birikmiş. Buradaki delikten. Şimdi bir tane kürdanla, şu kürdanla biz buzdolabımızdaki tıkanan o deliği açıp buradaki buharlaşan suyu, yani buhar olan suyu şeye, arka buzdolabı arkasındaki delik var, ona vereceğiz. Şimdi buradaki buhar su nerede? Bakın şurada bir delik var. Bakın arkadaşlar, bu tıkan, bak suya bak. Görün su birikmiş. Şu bak. Birikmiş, hatta küf yapmış buradan. Bak burada bir kürdanımızla suya bakın. Bir kürdanımızla deldik. Bakın gördünüz mü su nasıl gidiyor? Suyu gördünüz mü? O tıkanan deliği şu anda açtık. Bu su buzdolabının bu delik vasıtasıyla buzdolabının arkasında motorun üzerinde bir tane şey var. Bir kova gibi bir şey. Oraya gidiyor. Oradan da şeye gidiyor. Buharlaşarak suyun, buzdolabının içindeki o buharlaşan suyun şeye gitmesini şey yapıyor. Hatta bir kova su şey yapayım. Biraz su dökeyim oraya. Bakın arkadaşlar, görün. Hani deliğin nasıl tıkandığını. Biraz önce buradaki delik nasıldı? Tıkalıydı. Oradaki su nereye gelmişti? Tıkalı olduğu için de buzdolabının içine bakın.
Buraya hep gelmiş. Tabi buzdolabı içinde kötü kokulara sebep veriyor. Burada bir kürdanla bu deliği açtım. Bakın deliği açtığıma dahi bakın şeye bakın.